Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, hepinize sıhhat ve afiyet içinde, iman ve Kur'an dairesinde güzel bir ömür diliyorum. Evet, manevi ilaçlarımızdan on beşincisine geldik. Manevi bir ilaç, bir deva. Evet, on beşinci devada şöyle diyoruz. Ey ahu enin eden hasta! Sürekli olarak ah çeken, ne olacak bu halim deyip şikayet eden hasta. Hastalığın suretine, görüşün, görünüşüne bakıp ah eyleme. Manasına bak, oh de. Evet, demek ki hastalığın zahirine, görünüşüne bakarsak ah diyoruz. O zaman şikayetler başlıyor, dertler iyice üst üste biniyor. Ama onun asıl anlamına bakılır ise o zaman oh elhamdülillah ne kadar da güzelmiş diyoruz. Evet, eğer hastalığın manası güzel bir şey olmasaydı, Halık-ı Rahim, o acıyan, bağışlayan, bağışlayan, rahmet sahibi olan yaratıcımız en sevdiği ibadına, kullarına hastalıkları vermezdi. Evet, burası çok önemli. Gerçekten, eğer gerçekten hastalık güzel bir şey olmasaydı, sabır kahramanı olan o Hazreti Eyyub Aleyhisselam'a hastalık verir miydi? Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ölüm öncesinde, vefat öncesinde, alemi ahirete irtihal öncesinde o kadar çok hastalanmış, rahatsızlanmış ki, eğer hastalık gerçekten güzel bir şey olmasaydı, Rabbim Efendimiz'e hiç bu hastalığı verir miydi? Evet, bir hadiste, üstelik de sahih bir hadiste şöyle deniliyor. Eşeddün nas belaen el enbiya el evliya thummel emselu fel emsel.
Yani en çok musibete, meşakkate, hastalığa giriftar olanlar insanların en iyileri ve en kamilleridir. Evet, bu noktadan baktığımızda bizim rahat etmemiz lazım. Yani haşa, yani benim dışımda başkasını bulamadın mı? Anamın, babamın, dedemin, ninemin, teyzemin, halamın, amcamın, yani benim yakınlarımın dışında bir başkasına bu belayı niye vermeyip de sadece bize gibi bir efendim şikayet hakikaten hiç mi hiç doğru değildir. Demek ki Allah sevdiği kullarına çok fazla veriyor. Onların makamlarını yükseltmek ve yüceltmek maksadıyla böyle bir imtihana tabi tutuyor. Mesela başta Hazreti Eyüp Aleyhisselam az önce ifade ettim. Sonra diğer peygamberler. Sonra da evliyalar, Allah'ın o veli kulları ve sonra da ehli salahat dediğimiz gerçekten dindarlıkta ileri gidenler. Allah'ın emirlerini yerine getirmede, yasaklarından kaçınmada çok ciddi ve titiz olan insanlar, çektikleri hastalıklara birer ibadet nazarıyla baş, bakmışlar. Halis birer ibadet, birer hediye-i rahmaniye, Cenab-ı Hakk'ın birer hediyesi olarak bakmışlar. Evet, bir taraftan ibadet, diğer taraftan Rabbimin bize olan lütfu, bağışı ve hediyesi olarak bakmışlar. Evet, ondan dolayı da sabır içinde şükretmişler. Asla şikayet etmemişler. Ha insan e, in, iniler mi? İnilebilir. Acı çektiği için böyle kendi kendine ah diyebilir mi? Diyebilir. Ama asla ve asla bu sabırsızlığa yol açmamalı ve sabırsızlık da Cenab-ı Hakk'a olan haşa bir şikayete doğru gitmemelidir. Evet, Halik-i Rahim olan Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden gelen bir cerrahi müdahale, bir ameliyat olarak görülmeli ve gösterilmelidir.
Yani Allah bizi böyle cerrahi bir müdahale gibi işte bedenimizde, ruhumuzda, kalbimizde, aklımızda bir müdahalede bulunuyor. Onun için e, sabretmek, şükretmek en doğru olanı. Evet, sen ey ahu fizar eden hasta, ah çekip ağlayan hasta, bu nurani kafileye, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Eyyub ve diğer peygamberler, evliyalar, o salih insanların yoluna eğer gitmek, onlarla beraber olmak, onların cadde-i kübrasına, büyük caddesine katılmak istersen sabır içinde şükret. Yoksa şekva edersen, şikayet edersen onlar seni kafilelerine almayacaklardır. O kafile sabredenlerin ve şükredenlerin kafilesidir. Ehli gafletin çukurlarına düşme ihtimalin olabilir. Eğer sabretmez, şükretmez, sürekli şikayet edersen o gaflet ehlinin, Allah'ı bilmeyen, tanımayan o insanların kafilesine iltihak etmek, onlarla beraber olmak gibi bir tehlikeye düşebilirsin. Karanlıklı bir yolda gitme ihtimalin var. Evet, aydınlıklı bir yolu bırakıp karanlıklı bir yola girmenin ne gereği var? Evet, hastalıkların bir kısmı var ki ölümle neticelense manevi şehit hükmündedir. Evet, şehitlik gibi bir velayet derecesini kişiye kazandırabilir. Özetle çocuk doğurmaktan gelen hastalıkların ve karın sancısıyla gark ve hark, yani e, yanmak ve batmak ve boğulmak gibi ve taun gibi, veba gibi hastalıklardan dolayı kişiler eğer ölürlerse manevi şehit hükmünde oluyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu müjdeyi veriyor. Evet, çok mübarek hastalıklar vardır ki demek ki velayet derecesini ölümle kişiye kazandırıyor. Hem de hastalık dünya aşkını ve alakasını hafifleştiriyor. Yani dünyanın geçici ve fani olduğunu artık rahat rahat görebiliyorsun.
Vefat ile de dünyada, dünyadan ehli dünya için gayet elim ve acı olan e, müfarakatı, efendim ayrılığı ne yapıyorsun? O ayrılık azabını hafiflendiriyor ve bazen de sevindiriyor. Evet, Cenab-ı Hak hastalıklara böyle bakmayı nasip etsin diyorum.